Kırmızı top.
Hadi. Hadi Naz'ın kırmızı topu. Hadi.
Üfleyelim, belki daha hızlı gider.
Hadi baba sen de üfle lütfen.
Tamam geldim. Hadi. Hey! Çak!
<laughs> İşte bu kadar. Bugünü tarihe altın harflerle yazıyoruz. <laughs>
Yazıyoruz da neyi? Bir şey yok ki ortada.
Aa, öyle deme şekerim. Daha ne olsun?
Cevap vermedi ki. Henüz teklif aşamasındayız.
<laughs> Merak etme sen Aslı'cığım. Fırat bile bu teklife hayır diyecek kadar şapşal olamaz. <laughs>
Aa anne.
Aa Perihan teyze, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Lerzancığım. Hayrola, benden habersiz ne kutluyorsunuz bakalım?
Tüh be.
Baba.
Efendim?
Hadi sıra sende.
Ha. Sıra bendeydi değil mi?
Hadi baba devir hepsini.
Sen hiç merak etme. Hepsini devireceğim.
Baba hiç formunda değilsin bugün.
Olur öyle bazen. Bir şey yok değil mi baba? İyiyim iyiyim. Sen merak etme. Tamam.